Bir maske 10 gün kullanıyorduk. Bir maske 10-15 gün kullanılıyorsa ona sağlık diyorsanız sağlıktır. İşçinin hiçbir değeri yok burada. Değer vermiyorlar. Nasıl bizi direkt işten çıkarttılar? Nasıl oluyor? Ben de anlamadım. Artık demek ki adamlar güçlü mü? Cengiz Holding olduğu için bir şey diyemiyoruz. Elazığ'dan operatör getirmişsin, yemekhaneci getirmişsin. Niye bizi bırakmıyorsun? Onları karantinaya almışız. Kaç gün? 1 saat, 2 saat, bir gün. Yani 2 gün dahil almıyor. Bir karantina 15 gündür bizim bildiğimiz kadarıyla. Yasal yollarda 14 gün olması gerekiyor. 14 günü görmedik. En fazla bir gün diyelim. İşe çıkartıyorlardı. Yemekhaneci geldiği gibi gelip aramıza girdiler. Direkt yemek dağıttı.
Sosyal mesafeye uysun.
Mesafe istiyorlar. Biz 17 kişi 14 artıya biniyorduk.
Gelen giden de duruyor diyor çay burada bu çay mı oluyor?
Evet, maskesiz gençler arabaya biniyor.
Ahmet sen ne yapıyorsun?
Kimse bilmesin, Eti Bakır elbisesini giysinler bir işçi olarak. Birkaç gün içinde kalsın. Eğer böyle bir şey varsa demek ki biz suçluyuz.
Koronavirüs dolayısıyla şartlar burada uygun değildir. Can güvenliğimiz yoktur. Hiçbir talebe sahip değiliz. En ufak bir şey şefimize, formenlerimize söylediğimiz zaman kapıyı gösteriyor. 14 saat zordur, çalışamıyoruz, robot değiliz filan dedik. Adamlar hesabımıza gelirse biz dedik abi böyle böyle taleplerimizi dile getirdik. Yine bizi kapıya koydular.